Arkadaşlar selamlar. Bugün yine sırasıyla gümüş, altın, altın gümüş rasyosu, BIST 100, Bitcoin, Ethereum, XRP, S&P 500 ve Nasdaq'ı teknik açıdan inceleyeceğim. Gümüşle başlayalım. Gümüş bildiğiniz gibi 35 dolar hedefimizden sonra bir 41,5 dolar hedefimiz vardı. Aylık 78.6 Fibonacci seviyesi. 39,5 dolarda 39-39,5 dolarlarda biraz beklettikten sonra 50 günlük ilk kere düzeltme yaptıktan sonra şu sarı çizgi 50 günlük oluyor. Bu 39,5'lu seviyeleri Cuma günü kırdı ve bugün de yoluna devam ediyor. Hedefimiz 41,5 dolar. 41,5 dolardan sonraki hedefimiz şöyle aylıkta göstereyim. Şuralar, yani 48-50 dolar aralığı diyelim. Hemen gelir mi? Tabii ki hemen gelmez. Sonuçta bu aylık bir hedef. 41,5 dolara bile 39,5 dolarda biraz bekletip ondan sonra geldi. Yani benim tahminim belki 41,5 dolarlardan biraz daha yukarıları iğne atma şeklinde olabilir. Ama genelde bu Fibonacci seviyelerine geldikçe sert satışlar yiyebiliyor. Dikkat etmek lazım. Nasıl dikkat edeceğiz? 20 günlük ortalamanın altına geldiği zaman bir salıp bakacağız ne olduğuna. Şu kırmızı günlük 20 günlük, sarı gördüğünüz gibi 50 günlük. Düzeltme aşamalarında şöyle gördüğünüz gibi bir iki kere gelebiliyor. Yani yukarı giderken ikinci gün gelip tekrardan devam ediyor. Ama şu konsolidasyon döneminde daha aşağılara da gelebiliyor. Burada aynı şeyi yapmış. Yukarı gidiyor. Aşağısını belki minik minik test ederek yukarı gidiyor. Sonra 20 günlük 50 günlük arasında bir düzeltme yapabiliyor. Şurada 100 günlüğe de değmiş. Ama bizim dikkat edip her halükarda 20 günlükte bir verip ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Eğer bakmazsak şöyle bir şey olabilir. Şuna yakalanabiliriz veya şuradakine yakalanabiliriz. Bu 35 dolara ilk gittiği zaman geçen sene 28 dolara geliyor. Tekrardan kalkıp bu sefer tekrardan 28 dolara geliyor gibi bir şeyler oluyor. Bunlar Fibonacci seviyelerine değdiği zaman olan şeyler. Şimdi bu Fibonacci seviyesi 35 dolardı. Düzeltti. Tekrar gitti, tekrar düzeltti. Yani iki kere deneyip geçemedi. Çok sert satış yedi. Bu 41,5 dolar da bir düzeltme seviyesi. Artık kaç kere de geçer bilemiyorum. Tabii ki yukarı iğne atmalardan bahsetmiyorum. Yukarı iğne atıp yukarı iğne attıktan sonra daha farklı senaryolarda gözlemleyebiliriz. Yani belki her ay bir kere yukarı iğne atacak. Ben sene sonuna kadar yükselişin devamını beklediğim için böyle söylüyorum bu arada.
Bakalım burayı takip edeceğiz. Şu an gümüş çok kuvvetli. Altınla devam edelim. Altında bir önceki videoda şurada sıkışmaya başladığını, yaklaşık geçen seneki Bitcoin hareketine benzediğini söylemiştim. O da Bitcoin'e 7 ay gidip gidip geldikten sonra şuralarda sonlara doğru sıkışıp birden yukarı atmıştı. Bakalım burası da güzel gidiyor. Benim hedefim 3800-4000 dolar aralığı sene sonuna kadar. Şu an yükseliyor. Yani en azından 2 üzerinde kalıcılık olması gerekiyor. Yine 20 günlük stopumuz. Şöyle baktığım zaman 20 günlüğe altında gümüş deyip deyip yukarı çıkıyordu. Bu bazen 50 günlüğe değmiş. Yani bunu 50 günde stop olarak alınabilir. Ama yukarı doğru devam ediyor sonrasında. Yani altında iyi durumda. Hedefimizi 3800-4000 dolar aralığı diyoruz ve buradan altın gümüş rasyosuna bakıyoruz. Altın gümüş rasyosu şuraya bir kıramadı. Kırarsa aşağıda 83,5 ve daha aşağıda 79'lar var. Kırarsa tabii ki altına göre daha iyi gitmiş olacak. Altın hareketiyle birlikte gümüş yukarı çıkıyor. Bu da aşağıya kırarsa gümüş daha da kuvvetlenmiş olur. Bakalım burayı takip edeceğiz. Bir anda altın buralarda takılıp 3500 dolarda, sonuçta altın 3500 dolara şu an ikinci kez gidiyor. Hemen geçecek diye bir şey yok. Birden hızlı bir şekilde geçebilir mi? Tabii ki geçebilir ama ikinci kez gitmesi belki biraz düzeltme ihtimali olur mu diye düşünüyorum. Grafik çok sıkıştığı için yukarı atmış gözüküyor. Olmayabilir grafik sıkıştığı için. Bakalım burayı takip edelim. Ama şu an iki tarafta güzel. Bu gümüş, altın gümüş rasyosu biraz daha aşağı gelirse gümüşün 41,5 dolar hedefimiz hızlı bir şekilde gelebilir diye düşünüyorum. Bakalım. BIST 100'e devam edelim. BIST 100 20 günlük ortalamanın üzerinde. Benim stopum 20 günlük. Hiç altına sarkmadığını görüyorsunuz. Artık sarktığı zaman bırakmak lazım. Şu hareket efsane bir hareketti zaten. Mart ayındaki hareket. Çok karışık günler geçirdiğini görüyorsunuz. Hatta şu düşüş trendi bile olmuş. Yükselmeden önce konsolidasyon zamanında çok gidip gel yapabiliyor. Ve yükselmeye başladığı zaman da gördüğünüz gibi 20 günlük ortalamanın üzerinde çok temiz bir grafik var. Bu sebeple 20 günün altında pek durmamak lazım. Buradan Bitcoin'e bakalım. Bitcoin 20 günün altında 104.000, şurada 100.000 gelebileceği seviyeler. Ama bu yükselişin daha devam edeceğini düşündüğüm için şu 100.000'e bir ihtimal gelmeyebilir. Yani buralardan toparlama ihtimali olsa da dikkat etmek lazım. En azından bir 4 saatin üzerine çıktığını görüp orada kalıcı olduğunu bakmamız lazım. 4 saatlik kırmızıyla olan.
Kamayı görüyorsunuz. Kamanın altında seyrediyor. Yani şu an zayıf. Burada daha beklemek lazım. Ethereum'a bakalım. Ethereum zayıf. 4 saatliğin altında. Günlükten baktığımız zaman şu 21 günlük ama 20 günlükte şuralarda bir yerlerde olması lazım. Oralarda takılıyor. Benim hedefim 5000 dolar olsa da buraya geçtikten sonra gidemedi. Yani 5500 dolardı pardon. 5000 dolara kadar geldi. Buradan satış yedi. Bakalım bu da artık şuralara kadar 4000 dolar şurası. 4000 dolara kadar düzeltme normal. Daha çok gidecekse daha sert düzeltebiliyor. Orası da 3355 dolar yapıyor ama 3355 dolar düzeltmeye dip oluyor. Düzeltme en fazla 61.8'e kadar olan taraf en fazla. 4155'e gelirse temiz bir iğne atmış olur. Tabii ki geldiği zaman ikinci kez geleceği için de orada hemen alınmaz. Yani tekrardan 4 saatlik kamanın üzerine çıktığına bakmak gerekiyor. Ethereum'u yorumladık. XRP ile devam edelim. XRP de iyi değil. Günlükte 20 günün altına gelmiş. 4 saatlik kaman da büyük ihtimalle altında. Ve o da altında gözüküyor. 2.57 kadar düzeltme normalde 2.57'ye. Artık aşağısı düzeltmeden çıkmış oluyor. Şurası 2.72. Şöyle haftalıktan bakayım. Zaten burası ikililik. Buradan kalkarsa güzel. Kalkamazsa daha aşağılar var. Orada da haftalıkta 61.8 2.57. Altına yine atabilir ama o hafta üzerinde kalıcı olması lazım. Yani şu aslında şu iğneyle aşağı kırması pek hoş değil. Bu kesinlikle 4 saatlik kamanın üzerine çıkmadan alınmaz. Şu an iyi durumda değildir. S&P 500 devam edelim. 15 dakikalık grafik bugün niye çeviriyorum hemen. S&P 500 iyi. 20 günün üzerinde. Bazen bunlar işte 50 günlüğe ufak ufak altın gibi değebiliyor. Bir problem yok. Bence durum kuvvetli. 6317 aşağısı iyi değil. Üstü iyidir. Şu an 6456'da. Yani bu da iyi gidiyor. Nasdaq'la devam edelim. Nasdaq da kuvvetli. 20 günlük civarında seyrediyor. Gördüğünüz gibi bazen 50 günlüğe değebiliyor. Şu an 50 günlüğe değecek mi değmeyecek mi onun aşamasında ama Fibonacci seviyesinde tutunuyor. 2323-2342. Buranın üzerine atarsa, yani üzerinde zaten ama kalıcı olursa buralarda iyidir diyelim. Kalıcı olamazsa sıkıntılar baş göstermeye başlar. Zaten biraz yalpalamaya başladılar. Belki FED'den daha sert bir faiz indirimi mi gelecek artık bunları yukarı kaldıracak bilemiyorum. Bakalım. Burayı takip edeceğiz. Grafikleri tamamladık. Herkese iyi günler.